Ve başkan postayı koydu. Bize ceza veremezler. Verirlerse de vebalini öderler. Ayrıca başka bir lige de gidebiliriz. Evet, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bir grup gazetecinin sorularını yanıtladı ve ligden çekilme olayının ciddiyetinden bahsetti. Ali Koç, anormalliği normalleştirdiğimiz için bu noktaya kadar geldik. iki Nisan'da kongre üyelerimizle tüm ihtimalleri istişare edeceğiz. Bütün sponsorlarımızla görüştük, yazılı onaylarını aldık. Biz neredeysek onlar orada olacaklar. Kredilerimiz için bankalarla da görüşeceğiz. Önümüzde kötü, daha kötü ve en kötü olmak üzere üç seçenek var. Alt lige inmek, bir süre için futbol faaliyetlerine son vermek veya yurt dışında bir takım almak da ihtimal dahilinde. Fakat bu kongrede netleşecek. Hangisini yapacağımızı da şu anda kesin olarak söyleyemem. Fakat hiçbir şey olmamış gibi davranmayacağımızı garanti ediyorum. Trabzonspor maçının altmışıncı dakikalarında İsmail Hoca'yı arayıp yetki sizindir, İsterseniz takımı sahadan çekebilirsiniz dediğini söyledi ve Trabzon'da yaşanan olaylarla ilgili başkan, sakin olun deniyor. Biz son derece sakiniz. Yüzlerce insan sahaya inmişken bizim futbolcularımıza kavga etmeselerdi deniyor. Kadıköy'de saha ortasında sevindiler. Kalecilerini havaya attılar. Hiçbir olumsuzluk yaşanmadı. Ama bizim futbolcularımıza Trabzon'da saha ortasında sevinmeselerdi dediler. Bu olayları dikkatle izleyen bir uzman, dua edin maskeli adama karşı futbolcularınız sert bir karşılık verdi de sonradan sahaya girenlerin cesareti kırıldı dedi. Açıkçası geldiğimiz son noktada Beşiktaş'ın Fenerbahçe salıncağına bindiği yönünde paylaşımlarda bulunan Galatasaray Kulübü, Trabzonspor camiasından çok Fenerbahçeli futbolcuların ceza alması için uğraşıp duruyorlar. Basın toplantısı düzenliyorlar. Acaba sormak gerek, kim kimin salıncağına oturmuş şarkılar tüttürüyor?